Bu paylaşımların hepsi gerçek, hiçbiri hayal ürünü değil. Hepinizin de hayatı tehlikede.
Burası Alanya'nın Konaklı ilçesi. Ben buraya ilk geldiğimde
Buradaki bu konuşmayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Doğuda bir kıvılcım Türkiye'yi, Türkiye ile birlikte dünyayı saracak diyorum. Yani doğuda aynı anda askeri noktalara saldırttırıp katliamlarını yapacaklar. Şeytani bir güçle. Yani bizim askerlerin nefes alma hakkı dahi yok. Çünkü seti açmışlar bunun için zalim Süleymancılar. Dikkatli takip edin olayları. Şimdi dünya niçin bu hale geldi? Olayları bir delilleriyle ortaya çıkalım. Bu kadar uçanımız, kaçanımız, dünyayı kurtaranımız varken niye bu?
burası Tarsus'un Eshab-ı Kehf mağarası. Ben her daim için ne zaman boğulsam, ne zaman çaresiz kalsam buraya geliyorum.
Bir de bu konuşmayı dikkatli dinleyin.
Ve
Ben batıdan doğuya gidiyorum. Askeri noktalara saldıracaklar. Ölmesem de bu zalimler beni yaşatmazlar diyorum. Çünkü Türkiye'yi ele geçireceğiz diye dünyanın kaderiyle oyun oynuyorlar. Geride ağır bela ve musibetler gelecek bir bölge bıraktım diyorum. Alanya'nın Konaklı semtinde şehitlerimizin anısına bir firma. Zalimler orayı dağıtmak isteyecekler. Ve orayı dağıtınca bütün şehitlerimizin ahını kaldıramayan tek Türkiye değil, bütün dünya maddi manevi çökecek, ülkeyi yok edecekler diyorum. Konuşmalara. Bakın burada arabanın üzerinde bir etiket göreceksiniz.
ne zaman çaresiz kalsam buraya geliyorum.
Bakın arabanın üzerinde etiket var.
Ve burada dua ettikçe huzur buluyor ve bunların verdiği mücadele de bana umut ve azim veriyor.
Bu ülkedeki bütün din düşmanları, vatan hainleri, örgütler bu arabanın etiketini gördü mü Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş gibi korkuyorlar.
Bu sefer acı bir son için geldim buraya.
Hatta
Çok acı. Bizim firmanın etiketleri, arabaları böyle etiketleri vardı. Ve bu etiketler çok garip.
bu konuşmayı dikkatli dinleyin.
Burada daha net olanı var.
Ağır bela musibetler gelecek bölge dediğim Alanya'nın Konaklı semti.
Bu tasarlanırken bunu tasarlayan reklam ajansı çok dikkatini çekmişti.
Bakın burada bir sarı gül var. Gördünüz mü? Büyük sarı bir gül. Arabanın bakın şurada solacak. Yani kainatta hayat bitecek. Bu işin şakası yok.
Burası Ceylanpınar'ın girişi sınır. Bütün bölgenin dağıldığı yer.
Buraya gelmeden önce şimdi görürsünüz. Adana'ya geliyorum. Annemin elini öpüyorum. Ana ben gidiyorum diyorum. Belki geri dönemeyebilirim dedim.
Oğlum gitme dedi, doğuya gideceğim. Ana dedim bak bütün askerlerimizi şehit edecek. Bunların akıl sağlığı yerinde değil. Allah onların ahından dolayı bu ülkeyi dünyayı yok edecek. Binlerce can gitmiş, bir Mustafa daha gitse ne olur ki? Nasılsa herkes beni deli kötü biliyor. Ben gitmesem zaten yok olacağız. En azından Allah için gideyim de Cenab-ı Allah o şerefi bana nasip etsin, şehadeti. Çıktım yola. Annem ağladı, gitme oğlum dedi. Ve <clears throat> bakın bakayım arabanın üstünde etiket yok. Gördünüz mü? Bunlar gizlediği hakikatle şeytani gruplara destek veriyorlar. Ve bunlarla işbirlikçileri var. Ucuz beleşçi, askeriye, emniyet, yargı, vali, kaymakam, bu pisliklerin temizlenmesi gerekiyor. Yoksa bunlar bu ülkeyi yok edecekler. Bura karşı taraf Suriye sınırı. Beni burada bir tane alim gördü. Önce tanımadı. Mustafa abi sen misin dedi. He dedi. Korktu dedi. Aa, hayırdır abi dedi. Çok ağır bir mesele var. He dedim. Misafir etmeye bakın arabanın üzerinde etiketleri yok. Bunları komple bir inceleyin bakayım hepinizin hayatı nasıl tehlikede, dünya niçin çöküyor? Bir çözün bakayım ya. Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getiren koskoca ülkede 10 tane adam yok. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz, dünyayı kurtarıyorsunuz. Dünyayı zulüm yaydı, sıra hepinize gelmiş, haberiniz bile yok.
Üstün bir ırk olarak biliyor.
Burası Urfa. Bu videoyu inceleyin. Nasıl inceleyin? Şu konuştuğum yerin suyun içinde simsiyah bir şey göreceksiniz. Yanlış duymadınız. Suyun tabanında o nefsi emmare denen canavar, şu canavar dünyayı saracak ve kurutmaya başlayacak. Yeryüzünde katliamlar yapacak. Yıl 2019 Ocak ayı. Şimdi diyeceksiniz burada Kasım var diye. Yahu biz resmen savaşıyoruz. Yani interneti bulamıyor. İnterneti bulsak imkan bulamıyor. O günkü yüklediğim videolar. Benim buradan çıkışım 2019 Ocak ayında Alanya Adliyesi'ne talimat geliyor. Mustafa'yı cezaevine alın. Bir şey bahane edin alın. Doğudaki askeriyenin katliamına izin vermez. Sadece bu adam durdurabilir. Doğuda bazı alimler görünce korktular. Abi dedi hayırdır kıyamet mi kopacak dediler. Yok dedim. Abi aramızda kal, ye, iç. Dedim valla bu vatan, bu vatanın evlatları söz konusuyken canları bize yemek, içmek, uyumak haram dedim. Devam ettim yoluma.
Bunu inceleyin. Göreceksiniz dünya niye şey oluyor. Allah hikmetiyle her yerde sizi seviyor ve uyarıyor. Ve Alanya'ya geri dönüyorum. Ve Alanya'ya geri dönüyoruz. Şimdi göstereceğim size. Ve Adana'ya geliyorum. Hastayken can çekişiyorum. Bu sefer Rüstem Sezer. Paranı vereceğiz diye beni tezgaha düşürüp öldürmek istiyorlar. Videolar, kayıtlar Adana Suçüstü Savcılığına veriliyor. FETÖ ayağına, Süleymancı ayağına olay örtbas ediliyor.
Garbın afakını sarmış.
Ve arkasına Alanya'ya gidiyorum bu sefer. Alanya'da askeriyeyi gönderiyorlar. Düşünsenize. Askeriye, bildiğiniz askeriyeyi gönderiyorlar. Bizi öldürtmeye. Süleymancılar. Şimdi Süleymancıların başındaki 9 tane misyoneri İsrail'e çalışıyor. Yanlış duymadınız. Vatansever birinin infazını verirken askeriyeyi, emniyeti, yargıyı, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, valileri, hatta Ankara bakanlıklarda dahi var. İnfazımı veriyor ve infazım verildiğinde ne oluyor? Sizi kullanıyorlar. Hepinizi kullanıyor. Ama Siirt Filo'da bu hakikat gizlenmemiş olsa biz neredeysek bize desteğe gelecek olan ordu iğrenç bir oyunla, orduyla bizi yok etmeye geliyorsunuz bu sistemde. Bakın bu 2093'te bir hakikati geliyor. Bu Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diyor. Bu yaratıklar bu savaşı bitirin. Yani hak kazanmış kişi kimse, hak kazanmış kişi kimse onu açıklayacak, bu sistemi durduracaklar. Yeniden Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelecek. 2008'de durdurmadılar. Muhsin Yazıcıoğlu olayları biliyor, şehit etti. Beni cezaevine aldılar, öldürmeye kalktılar. Ve hala bu savaş devam ediyor. Bu savaş, siz şeytani gruplara destek veriyorsunuz. Yani şuraya destek veriyorsunuz. Ve bu dosyadaki hakikatler bu devleti, bu milleti, bu vatanı kurtarıyor. Yoksa Cenab-ı Allah bu ülkeyi alt üst edecek. Hak kazanmış insanı millete katliamını yaptırmaya kalk, bütün Türk milletine de dünyanın ahını üzerine yükleyin. Ve hiçbirinizin iki yakası bir araya gelmez bundan sonra. Ancak ne olur? Bu hakikati değerli devlet büyükleri ortaya çıkarır, bu sistemi durdurur. Bu toplum, bu cemiyet aslıyla özüyle buluşur, tövbe eder, setini oluşturur. Çok öyle büyük bir felaketler var. Dünya yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Burada bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze diye 4 yıl boyunca feryat ettim. Burayı çöp evi diye yağmalayıp Bu bayrakları çöpe attılar. Koskoca ülkenin namus ve şerefini ayaklar altına alıyor. Burada siz bağlısınız. Yani şeytani gruplara destek veriliyor. Görüntüye gidiyorsunuz. Hakikat bu dosyalarda. Görüntüyle aptallar meşgul olur. Arifler, salihler, veliler, sıddıklar ise hakikatle meşgul. O hakikat sizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi kurtarır. Bunlar sizin üstünüze öyle bir mebal yüklediler, hepinizi aptallaştırdılar. Eskiden devlet büyüklerine varıncaya kadar önemli bir karar alacakları zaman Allah yolunda hizmet edenlere danışırlardı ve başarıları oradan gelir. Şimdi Allah yolunda gerçek hizmet edenleri Türkiye'de katlediyorlar. Şeytani gruplar bir araya gelmiş bu ülkeyi, insanlığı yok etmeye kastediyor. Dünya bu halden bu hale gelecek. Önümüzdeki zaman sürecinde görürsünüz. İnşallah Allah rahmeti geçir. Birdenbire bir rüzgar esecek, bilim kurgu filmleri gibi her şey çekilecek, kuruyacak ve yanmaya başlayacak. Hem derdi hem dermanı sadece Müslümanlar bilir. O da burada geçiyor.